Merhaba arkadaşlar, Dadaşınız bugün sizlere şahane bir televizyon atıştırmalığı yapacak. Herhangi bir anda canınız cips çektiğinde sakın cips yemeyin. Onun yerine bu sağlıklı atıştırmalığı hazırlayın. Fırında on dakikada. Hemen size malzemelerimizi sayalım. iki adet patates, karabiber, kurutulmuş sarımsak. Bunun yerine taze sarımsak da kullanabilirsiniz. Kekik, ben de taze kekik var, bahçeden yeni topladım. Bunun yerine siz, e, kurutulmuş kekik de kullanabilirsiniz. Zeytinyağı ve pul biber. Hemen yapmaya başlayalım. Patateslerimizi soyarak işlemlere başlıyoruz. Temizlediğimiz patateslerimizi küp küp doğruyoruz. Ne çok küçük doğrayıp patateslerimizi kurutuyoruz, ne de çok büyük doğrayıp, iri iri doğrayıp patateslerimizin içlerinin pişmesine engel oluyoruz. Şu kalınlık bizim için yeterli olacaktır. Patateslerinizi eşit boylarda kesmeye dikkat edin ki bütün patatesleriniz aynı anda pişsin. Bakın hemen hemen hepsi aynı hacme sahip. Hazırladığımız patatesleri çeşnileme işlemine geçebiliriz. İlk olarak zeytinyağını döküyoruz. Karabiber ekliyoruz. Kurutulmuş sarımsağımızı ekliyoruz. Pul biberimizi ekliyoruz. Taze kekiğimizi yıkayıp ince ince doğruyoruz. İnce ince doğradığımız kekiği ilave ediyoruz. Taze kekik kokusu muhteşem. Bütün patateslerin eşit olarak baharatlanmasını sağlamak için şöyle bir karıştırıyoruz. Pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye patateslerimizi eşit bir şekilde diziyoruz. Aralıklı olarak diziyoruz ki patateslerin bütün yüzeyleri daha iyi kızarsın. Ve önceden iki yüz dereceye ısıtılmış fırınımıza patateslerimizi veriyoruz. Patateslerimiz yeteri kadar piştiğine göre fırından çıkarabiliriz. Evet, kızarmış patateslerimizi servis tabağımıza alabiliriz. Hepinize afiyet olsun. Çıtır çıtır.